Çözülmemiş davalar neden bize bu kadar büyülü gelir? Bunun sebebi gerçekte ne olduğunu bilmek mi? Suçlunun kim olduğunu öğrenmek arzusu mu? Gerçekten emin değilim. Bir olay ne kadar uzun sürerse çözüme ulaşması o kadar zorlaşır. Bu nedenle bazen biz de biraz hızlandırabilmek için dosyada ipuçları bulmaya çalışırız. Yıllar geçtikçe kanıtlar yok olmaya başlar. Tanıklar hayatını kaybeder. Ve yetkililer ellerinde bulunan kanıtların ve tanıkların yetersizliğinden maalesef davayı rafa kaldırmak zorunda kalabilirler. Bugün baktığımız dava bin dokuz yüz seksenlerde Amerika Colorado Greeley kasabasında yaşayan Jonelle Matthews'un davası. dokuz Şubat bin dokuz yüz yetmiş ikide Santa Barbara Hastanesi'nde dünyaya gelen Jonelle'in annesi on üç yaşında küçük bir kız çocuğuydu ve Jonelle henüz iki aylıkken Matthews ailesine evlatlık olarak verildi. Gloria ve Jim Matthews'un Jennifer adında bir de küçük kızları vardı. Büyük bir aile olmak ve Jennifer'a bir kardeş getirebilmek için Jonelle'i evlat edindiler. Jonelle çok özgüvenli, her gün planlar yapan mutlu bir çocuktu. Jonelle, kız kardeşi Jennifer'la birlikte Franklin Ortaokulu'na gidiyordu. Ve yirmi Aralık bin dokuz yüz seksen dört yılında Noel hazırlıkları tüm hızıyla devam ediyordu. Jonelle, Noel korosuna seçilmişti ve Noel gününü heyecanla bekliyordu. Kız kardeşi Jennifer ise basketbol takımındaydı. yirmi Aralık bin dokuz yüz seksen dört yani koronun olacağı gün Jonelle üşütmüştü ve hastaydı. Fakat Noel tatilini arkadaşlarıyla birlikte geçirebilmek için heyecanlıydı. Ancak hasta olduğu için gidemeyebilirdi. Bunun için ailesine yalvardı ve ailesinden izin alabildi. Jonelle'in babası Jim, Jennifer'a basketbol maçını izleyeceğine söz vermişti. Annesi ise anneanneleri hastalandığı için birkaç günlüğüne onun yanına şehir dışına çıkmıştı. Jonelle, ailesi korodaki performansını izleyemese bile çok mutluydu. Hatta en yakın arkadaşı Diane'le birlikte güzel vakitler geçirmişti.
Jonelle'in arkadaşı Diane ve onun babası Russell, Jonelle'i güvenli bir şekilde saat sekizi çeyrek geçe eve bırakmışlardı. Jonelle eve girip ışığı açana kadar kapıda beklemişlerdi ve bundan sonra yollarına devam edip kendi evlerine gittiler. Telefon kayıtlarına göre Jonelle sekiz buçukta telefona cevap veriyor ve bir kenara babasına bırakılan notu yazıyor. Arayan kişinin kim olduğu ertesi gün belli oluyor. Jonelle'in babası bir okulda müdür ve öğretmenlerden biri ertesi gün okula gelemeyeceğini söylemek için Jonelle'le konuşuyor ve babasına not bırakıyor. Jonelle'i son kez gören kişiler arkadaşı Diane ve babası Russell'dı. Sesini son kez duyan kişi ise saat sekiz buçukta evi arayan öğretmendi. Jonelle telefon görüşmesinden sonra koltukta en sevdiği köşeye geçmiş, üzerine şalını atmış ve keyif yapıyordu. Saat dokuz buçukta eve gelen baba Jim, Jonelle'in o en sevdiği köşeye baktı ve evde bir sessizlik olduğunu fark etti. Jonelle o koltukta yoktu. Terlikleri koltuğun önünde düzenli bir şekilde duruyordu. Hatta ısıtıcı son ayarda çalışıyordu. Jonelle'e seslendi fakat yanıt alamadı. Tüm evi dolaşmaya ve kızını bulmaya çalıştı. Ancak bulamadı. Merdivenlerin sonuna geldiğinde kapının açıldığını fark etti ve Jennifer'ın geldiğini gördü. Jennifer ona Jonelle'i bütün gece görmediğini söyledi. Baba sakinliğini korumaya çalışsa da endişesini gizleyemiyordu. Belki de Jonelle sabah söz verdiği halde arkadaşlarıyla vakit geçirmeye devam ediyordu. Baba sonunda Jonelle'in kaybolduğunu anladı ve polise haber verdi. Polis on beş dakika içerisinde Matthews ailesinin evindeydi. Polisin ilk görüşü Jonelle'in evden kaçmış olabileceğiydi. Fakat evden kaçan çocuklar genellikle çok kısa bir süre içerisinde geri dönerlerdi. Fakat Jonelle geri dönmemişti. Üstelik evden alınmış mont ya da ayakkabı yoktu. Böyle soğuk bir gecede Jonelle'in bu şekilde dışarıda olması mümkün değildi. Polis kısa süre içerisinde bütün mahallelinin ifadesini aldı. Hatta bunun yanında öğretmenler, Jonelle'in arkadaşları hepsinin ifadesi alındı. Jonelle artık resmi olarak kayıptı. Polis, Matthew ailesinin oturma odasının penceresinin önünde karda ayak izlerine rastladı. Bu ayak izleri küçük bir çocuğa ait olamayacak kadar büyüklerdi. Buldukları bu ayak izleri birinin Jonelle'i pencereden izlediğini düşündürüyordu.
Polisin evin içinde, dışında ve mahalledeki aramaları sonuçsuz kaldı. Evin içerisinde herhangi bir mücadele izine de rastlanmadı. Matthew ailesinin evinde Noel ağacı hazırdı. Altında hediyeler de vardı ve Jonelle böylesi güzel anları bırakıp bir yere gidemezdi. Polis artık Jonelle'in kaçırıldığına emin olmuştu. Mahalleli F B I'ye yardım için sokaklara düşmüş ve her yerde Jonelle'i aramaya başlamışlardı. Jonelle'in bulunması için F B I gerçekten de çok hızlı davranıyordu. Ancak Jonelle'e ilişkin bir iz bulunamadı. bin dokuz yüz seksenli yıllarda teknoloji şimdiki gibi ileri değildi. D N A ve parmak izi alımlarında yetersizdi. Polis, Jonelle'in kaybından sonra Jonelle'in biyolojik annesi olan Terry'i de soruşturdu. Ancak Jonelle'in biyolojik annesi Terry, Jonelle'i iki aylıktan beri görmemişti ve onunla iletişim kurduğuyla ilgili hiçbir kanıt, işaret yoktu. Jonelle olayı ulusal bir konu haline gelmişti. Hatta Başkan Ronald Reagan bir demeç verirken onun adını da kullanmıştı.
Million American children disappear from their homes or neighborhoods every year, causing, as we can all understand, heartbreaking anguish. For example, I learned about Jonelle Matthews of Greeley, Colorado, who would have celebrated a happy thirteenth birthday with her family just last month. But five days before Christmas, Jonelle disappeared from her home.
O yıllarda Amerika'da ülke çapında her yıl bir milyondan fazla çocuk kayboluyordu veya kaçırılıyordu. Bu durum Amerika devleti için ve halk için gerçekten endişe verici bir durumdu. İnsanlar kendilerini ve çocuklarını güvende hissetmiyorlardı. Jonelle'in kaybından yaklaşık on yıl sonra polise bir ihbar geldi. Bir çiftçi tarlasında bir kafatası bulduğunu söyledi ve polis kafatasını araştırdı ancak Jonelle'le uyumlu çıkmadı. Matthew ailesi artık Greeley kasabasında bu acıyla yaşamaktan yorulmuşlardı ve Costa Rica'ya taşındılar. Jennifer ise Washington'a taşındı. Kayboluşunun ardından on yıl geçen Jonelle'in artık öldüğüne inanılıyordu. Ve Matthew ailesi resmi bir ölüm ilanı paylaştı. Jonelle artık bir ölüydü.
iki bin on dokuzda çok önemli bir gelişme yaşandı ve bu gelişme polisi çok heyecanlandırdı. Matthew ailesinin evinden on beş mil güneyde bulunan bir petrol boru hattı inşaatının işçileri insan kalıntılarına ulaştıklarını polise bildirdiler. Bu insan kalıntıları Jonelle'e ait olabilirdi. Polis hemen harekete geçti. Kalıntılardan alabildikleri D N A örnekleriyle Jonelle'in D N A'sını karşılaştırdılar. otuz dört yıl geçmesine rağmen kafatasında bir delik olduğunu da tespit ettiler. Bu delik bir kurşun deliğiydi. D N A çalışmalarından sonra bulunan kalıntıların Jonelle'e ait olduğu tespit edildi. Birkaç ay içinde gözaltılar başladı. Bunlardan bir tanesi çok ilgi çekiciydi. Steve Pankey. Polis gözaltına aldıkları Steve Pankey'e Jonelle'in bulunduğu araziyle ilgisi olup olmadığını sordu. Ancak Steve Pankey kesinlikle reddetti. Steve Pankey, Greeley kasabasının ortalama bir sakini değildi. O bir politikacıydı. Birkaç defa vali ve vali yardımcısı olmak için seçimlere katılmıştı. Steve Pankey, Matthew ailesini kesinlikle kişisel olarak tanımadığını söyledi. Sadece Jonelle'in davasını takip ederken isimlerini ve resimlerini gördüğünü söyledi. Jonelle'in öldürüldüğü yıl Pankey kilisede genç papaz olarak görev yapmıştı. Hatta bu hizmeti sırasında piyanistle kavgaları olmuştu ve polise taşınmıştı. Steve Pankey, Jonelle ve ailesinin sık sık gittiği kilisede görev yapıyordu. Yani onları tanıyordu. Steve Pankey'nin evinde araştırmalar yapıldı. Bazı eşyalar alındı ve Steve Pankey buna tepkiliydi. Evimi aradılar, eşyalarımı aldılar fakat hiçbir şey bulmadılar. Bunlar bana birer komplo. Kesinlikle beni sevmedikleri için yapıyorlar, dedi. Sosyal medyada, T V'lerde polisin ona kumpas kurduğunu iddia etti. Her yerdeydi. Herkesle röportaj yapıyordu. Hatta bir röportajında gay olduğunu bile söyledi.
Have a gay background. It's all over the internet. It's well known. And uh, uh, I had had multiple problems with uh, local law enforcement. And so I was thinking, oh no, here's coming another arbitrary charge.
Um, so they just, they flashed their lights towards my house and towards the house next to me. And then I got a copy of the newspaper, and the Jonelle Matthews thing was all over it. It was the only murder in the area that was at the time, or, or disappearance at the time that was talked about. So, uh,
Pankey, Jonelle'in kaybolduğu zamanlarda yirmi bir Aralık'ta eşiyle birlikte seyahate çıktığını söylemişti. Ancak polis Pankey'nin eşine de ulaştı. Pankey'nin eşi Angela, yirmi bir Aralık'ta değil yirmi iki Aralık'ta seyahate çıktıklarını söyledi ve bu seyahatin planlı olmadığını da belirtti. Ayrıca Jonelle'in kaybından sonra eşi Steve'in alışılmadık şekilde bu davayla ilgilendiğini, makaleler, yayınlar okuduğunu, haberlere baktığını ve kendisinden de bunları yapmasını istediğini söyledi. Angela soruşturma esnasında çok önemli bazı detaylar hatırladı. Bu detaylardan ilki eşinin bahçede bir kazı yaptığı ve sebebini ona söylemediğiydi. Bir diğeri ise iki bin sekiz yılında cinayete kurban giden oğullarının cenazesinde yaşanandı. Steve Pankey, oğlunun cinayete kurban gitmesini Jonelle'in kaybına bağlamıştı ve bunu Angela'ya söylemişti. Acaba Tanrı buna Jonelle olayı yüzünden mi izin verdi demişti. Bu otuz dört yıl sonra Angela'nın hatırlamasıyla ortaya çıktı ve Pankey artık gerçek bir şüpheliydi. Pankey'nin tutarsız röportajları, tutarsız ifadeleri polisi ona daha da yaklaştırmıştı. Ve Steve Pankey on üç Ekim iki bin yirmide altmış dokuz yaşında çocuk kaçırma ve cinayetten birinci derecede suçlu bulunarak cezaevine gönderildi. Ve bir dosyada otuz dört yıl sonra kapanmış oldu.